Bu tahta benden sonra sen oturursun diye umardım. Göktengrim, avucunda kan pıhtısıyla doğan bir han oğlunu niye sakat yaptın? Acuna diz çöktürüp boyun eğdiremeyecekse avucunda niye kanla doğdu? Avucu kan tutanın niye elleri tutmaz? Niye oğlum sakat doğdu? Niye?
Torunumun adını neden koymazsın Alpagu Han?
Bacım, oğlunun adı yok diye ağlar.
Ne ad koyayım? Atam Oğuz Kağan gibi avucunda kanla doğdu ama boyun eğdiremez, diz çöktüremez, baş kesemez, kan dökemez. Ne ad koyayım?
Kızımla evlendin. Dağla gök düşman iken dost oldu. Beni yeniden düşman etme Alpagu Han. Rus'tan olma oğulların taht ummasın. Dağla gökün bir oğlu daha olsun. Adı konsun. Tahta o otursun.
Daha senin kızınla çok oğlumuz olur. Onların da bu balanın da adı konur. Ama sen istedin diye değil. Ben istedim diye. İndi. Karşımda diz vurup bağır bas.
Hanlar Hanı, Gök Hanı, Alpagu Hanı buyurmaya kalktığın için bağışlanma dile.
Kapı!
Baban sana bağırmadı. Kaan dedene bağırdı.
Babam bana hiç bağırmadı. Ama 10 yaşına kadar adım da olmadı. Anamla babamın bir sonraki oğulları da hiç doğmadı. Ben büyürken anam her sene gebe kaldı. Ama hep düşük yaptı. Anama Albastı Hatun'un yarım bıraktığını söylediler. Bana da bazen Çolak Tegin, bazen yarım Tegin dediler. Timur hep kandaşım dedi. Anam ise
Oğlum, resim mi yaparsın?
Hepimizi çizdim.
Kurban kesip adak adadığımız yere resim mi yaparsın? Tengrim bağışlasın. İbek temizleyin şurayı.
Sen de yarım tegini durduracağına seyir mi edersin Temur? Yürü.
Ana, ben ne vakit kandaşlarım gibi tam tekin olacağım?
Sen tamsın zaten oğlum.
Değilim bak. Yarımım ben.
Ruhun yarım olmasın oğlum. Elimiz ayağımız zaten toprak olacak.
Bu tahta iyi bakın. Bu taht sizin babanızın. Babanızdan sonra da ikinizden birinin olacak. Siz eğer bugün bu tahta sahip değil gibi davranırsanız, ileride bu tahtın sahibi olamazsınız.
Bu ne demek?
O yarım teginle oyun oynamak yok demek. Sana kaç defa söyledim. Seni kendinin eşiti görürse bu tahttan hak ister.
O benim kandaşım.
O senin kandaşın değil, rakibin.
Nasıl rakip olacak ki? O sakat, han olamaz.
Han olamaz ama baş kaldırabilir. Ona kimin buyuracağını, kimin buyruğa uyacağını öğretmeniz gerek.
Tekinlerim, müsaade var mıdır? Sen belki geleceğin hanını büyütüyor olabilirsin. Ama ben bir evlat büyütüyorum. Prenses Vera. Evladımı acıtmana izin vermem. Bir daha sakın benim oğlumu zehirli sözlerinle yaralama. Sakın ola bir daha benim oğluma yarım deme.
Değil midir? Tam mıdır? Adı mı var? At mı biner, kılıç mı kuşanır? Neresi tam?
Bir çocuğa bile nefret duyabilirsin değil mi? Yüreğin bu kadar taş.
Sen benim yüreğimin hesabını ölçme Kuma Hatun. Altında ezilirsin. Yüreğimi kimin taş ettiği belli. Bu hanın bir evdeşi vardır demedin. Üzerime gelin geldin.
Hesabını benle gör o zaman. Hıncını ufacık baladan çıkarma. Benim oğluma ilişme.
Erime ilişirken düşünecektim bunu. Şunu o kafana iyice sok. Ölene dek. Sen de, doğurduğun da, doğuracağın da düşmanımdır. Sakın hanına ya da sevdana güvenip rahat etmeyesin.
Hatunlar, ne yaparsınız burada?
Hiç. Sana bakmıştım.